Ee, buradaki eşyaları çalak mı? <laughs>
Başka şey mi var? Bu arada hallettin değil mi?
Hallettim.
Ya sende yedek balta var mı?
Kanka?
Neyse ki komut bilgim var. Bak her şeyi aldık ya. Şimdi bunu komut bilgimle hackleyeceğim. Tamam.
Bir. <laughs> Kanka?
Kanka iyi yaptım değil mi?
Çok iyi yaptın da. Kanka çok, bunu nasıl yapmayı başardın? Ben hiç bu bilgi.
Ya hack bilgilerini boş öğretmediler.
<laughs>
Bir dokunsam canım gidiyor biraz biraz.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tabii ki de bizimkilere haber veriyor bu işin biraz.
Yani yani
Yani haber veriyor, biz de burayı ele geçiriyor.
yani buraya baskın yapacağız.
Evet. İşte şşt, sessiz ol. Bir tane bir nöbet var ya. Burada değiller.
<laughs> Kanka.
Efendim kanka bak burada bizim önceden onlara yaptıklarımız kötülükleri gösteriyorlar. Bak burada normal günler geçiriyorlar. Burada insanlar. Burada gün doğumlarında ve başlamalarında artık hangisiyse atalarının anası. İşte orada biz geliyoruz. Canavar diye gösterdikleri biziz. Burada kedi köpek kavgası işte anlarsın. Biz onlar. Sonra biz onları tuvalete çeviriyoruz. Yani şu an biz insan gibi gözüküyoruz çünkü parazitliyiz. Ha, bak burada da eski yaşamlarının yeri. Burayı arayıp kurtulacaklarını düşünüyorlar. Bak şurada hani bir tane e, domuz gibi bir şey var ya.
Şelale mi? Su akıyor. Orası gizli geçit mi?
Suyun hani altında bir tane pembe gibi bir yer var ya.
He.
Ha işte o ilk gibi söyledi. Başkanımız G-Man. G-Man, e, G-Man demişken bu arada G-Man'in upgrade için götüreceğiz bunları.
He. Kanka, bir şey diyeceğim.
Bak bu bombalarla şu askerleri patlatacağız ve e, gidip bizimkilere haber vereceğiz. Destek de gönderecekler. Sen değil ben patlatacağım. Kaç. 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 Dokuz.
İyi.
Oo, oo, oo. Merak etme, bizim sığınak yani artık düzelteceğiz.
Yani sorun yok ki, sığınak sığınaktır. En azından sığınmamız lazım.
Evet, ben şu duvarları yapayım.
Tamam da bütün birlik gitmiş.
Yani biliyorum ama ne yapalım?
Yani şimdi yani ne yapmamız gerekebilir ki? Aa, G-Man'e şey yapalım. G-Man'e upgrade verelim.
Hmm, haklısın. Zaten bunları neden topladık ki eşyaları?
Hadi gidelim G-Man'in yanına.
Tamam, geliyorum, içerideyim. Hmm.